Liga amatörü Erem'i koma yekemin. Seri keş ağrı spor. Lımar akıyor silopi sporu mevlandı. 5'e peşbir 1ki pankarttaki pır batı ekranı. 5-1'ki ledana silopi sporu desbedi. Dimens devre yekemini ekranı. Her iş ağrı sporu. Paseki direş. Suat. Suat. Ket kadar ceza Suat. Ledan kokçu der var. Postonu ki girin kravandı ağrı sporu. Her ağrı sporu berdam Royal koksu mevle geriye. Dimaj Davra Diamit ekranı Eriş Asil erdi gol şutore. Gol gol gol. Gol erdi. Silopispor Lağriye 1 sıfır darbası peşi etme. Aris Boş golü gola bevreviti. Bergiri. Eriş Berdağım dike. Hicabi. Ledan Kalavan. Dakika not. Bergiri. Eriş Berdağım dike. Ledan gol ve gel ya. Eli Şahar Spor'u Berda Hamzı gen gol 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 gol. Gol Royal. Gol Arı Spor'a bevre 10 zaten ekranı. Lariye peş bir kadıya Arı Spor'u